Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kayseri Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu sorularla devam ediyoruz şimdi. Hızlıca başlayalım isterseniz. Aşağıda şekil, merkezde bir daire ve bu daireye bağlı on küçük daireden oluşmaktadır. Merkezdeki dairenin içindeki yazılı olan sayı ile kırk sekizin ortak bölenlerinin yazılı olduğu daireler yukarıdaki şekilden çıkarılırsa geriye kalan şeklin görseli hangisi gibi olur diyor. Şimdi bakalım. Bu dairenin etrafında hem otuz altının hem kırk sekizin ortak bölenleri nelerdir? Şimdi otuz altının bölenlerini şöyle yazacak olursak arkadaşlar. Nedir? bir, iki, üç, dört, altı değil mi? Başka ne vardır? dokuz vardır, on iki vardır, on sekiz vardır, bir de otuz altı vardır. Peki kırk sekizin bölenleri nelerdir arkadaşlar? kırk sekizde gösterelim hemen. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört ve kırk sekizdir. Öyle değil mi? Şimdi benden bunun ortak olanlarını bulmamı istiyor. Bakın ortak olanları bir işaretleyelim. Bakalım aşağıdaki dairelerde hangileri var bunların? Şu dört, altı ortak. Başka dokuz, on iki, on iki ortak. Başka da sanırsam ortak yok. Peki burada hangileri var bu ortak olanlardan? bir var. Değil mi? Şöyle bir var. iki var. Ondan sonra dört var. altı var. on iki var. Ee, sekiz ortak değil. üç var. üçü de karalayalım. dokuz bak beş, dokuz, on bir, sekiz. sekiz var mı? sekiz de yok. beş var mı? beş de yok. Başka atladığım var mı? Yok. beş. Bakın kalanlar beş, dokuz, on bir ve sekiz etrafında. beş, bak beş, sekiz, on bir ve dokuz. Ne olacaktır doğru cevabımız? A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Geçelim bir diğer sorumuza. Ali yukarıdaki çarkı beş defa çeviriyor. Çevirme sonucunda okun gösterdiği sayılar aşağıda tabloda verilmiştir diyor. Şimdi Ali kurallar doğrultusunda bir puan hesabı yapıyor. Birinci ve üçüncü çevirme sonucunda çıkan sayıların ekoklarını bulur. İkinci, dördüncü ve beşinci çevirmelerin sonucunda oluşan sayıların en büyük asal çarpanlarını bulur. İlk iki aşamada bulunan sonuçlar toplanır. Ali'nin yaptığı puan sonucunda kaç puan almıştır diyor. Şimdi birinci ve üçüncü çevirme sonucundakilerin ekoku. Yani birinci çevirmede on iki, ikinci çevirmede, üçüncü çevirmede de on sekizi bulduğu için on iki ile on sekiz ekoku nedir arkadaşlar? Tabii ben yine de uzun yoldan yapayım. Biliyorsunuzdur siz. dokuz, altı, ikiye böldüm. üç ve dokuz. üçe böldüğümde bir, üç, üçe böldüğümde ise bir. Nedir buradan çıkacak olan sonuç? iki, dört, on iki, otuz altıdır. Demek ki otuz altı puan, otuz altı gelecekmiş buradan. otuz altı yazdım. iki, dört ve beş. Şimdi iki, dört ve beş. iki, ikincide üç gelmiş. Dördüncüde on beş gelmiş ve yirmi bir gelmiş. Bunların ortak en büyük asal çarpanları nedir arkadaşlar? üç sayısıdır değil mi? Her ikisini de bölen en büyük asal çarpan ne burada? üç sayısıdır. Dolayısıyla buradan da üç kabul edersem ne olacaktır? otuz altı buradan, üç buradan, otuz dokuz olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar.
Evet, geçelim diğer sorumuza. üç. Bu da kolay bir soru. Diyor ki saat yirmi birde destek başlayacakmış ve destek şu şekilde. Daire numarası tam kare olanlar ışıkları açık kalacak. Diğer daireler ışığını yanıp söndürecek. Hangi katın tüm dairelerin ışıkları yakıp söndürülür? Yani hangi katta tam kare yoktur diyor bana. Bakın en üst kattan başlarsam bu bir tam karedir. Bu bir tam karedir. Bu katta hiç yok. Bu bir tam karedir. Demek ki ikinci kat, yani beş, altı, yedi ve sekizin içinde hiç tam kare olmadığı için doğru cevabımız ne olacaktır? İkinci kattaki bütün daireler yanıp sönecektir. Çünkü tam kare olmuş olsaydı içlerinde sabit bir şekilde kapalı kalacaktı. Öyle değil mi? Pardon, açık kalacaktı sabit bir şekilde. Evet, her birinin uzunluğu C artı bir birim olan eşit uzunlukta kibrit çöpleri aralarında boşluk olmayacak şekilde dizilip bir dikdörtgen oluşuyor. Ve bu dikdörtgenin alanı yirmi dört C kare artı kırk sekiz C artı yirmi dört birim kareymiş. Buna göre uzun alanını toplam için kaç adet kibrit çöp kullanılmıştır? Ben şimdi şunu biliyorum. Neyi biliyorum? Bir dikdörtgenin alanı, dikdörtgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenar. Yani alanı biliyorsam ben, bak uzun kenarı bilmiyorum. Bunun nokta nokta göstermesinin sebebi kaç tane kibrit çöp, çöp olduğunu bilmiyorsun. Ama sen burada neyi biliyorsun? Kısa kenarı biliyorsun. Bak üç tane C artı birin toplamı, yani üç parantezinde C artı bir olarak gösterebilirsin şöyle. Bunu ben neyle çarparsam bu yirmi dört C kare artı kırk sekiz C artı yirmi dördü elde ederim. Bunu arıyorum. Şimdi öncelikle şuna bir küçük düzenleme yapsam şöyle. yirmi dört ortak parantezine alsam bunu. Ne gelir buradan? C kare artı iki C artı bir. Bunu ben kısa kenara böldüğümde bana uzun kenarın değerini mi verecektir? Evet, şöyle düşün. Alan on, tamam mı? Kısa kenarı iki, uzun kenarı bilmiyorum. Ben onu kısa kenara bölersem uzun kenarın değerini bulmaz mıyım beş olarak? Evet, bunun gibi aynen. Şimdi bu alanı kısa kenara bölüyorum ben şimdi. C üç parantezinde C artı bire böleceğim. Şimdi peki buradan şu dikkatimi çekti. Üste verilen tam kare bir ifadeye benziyor. Hatta C artı birin tam karesidir değil mi? O yüzden onu da çarpanlarına ayrılmış biçimde yazıyorum şöyle. C artı bir. Evet. Şöyle şunu fazla parantez koymayalım. Aşağıda da ne var? üç tane C artı bir var. Şimdi bak buradan bu C artı bir ile bu C artı bir gitti. üçü de bölelim. Ne kaldı yukarıda? sekiz tane C artı bir kaldı. Demek ki bunun uzun kenarı sekiz tane C artı birmiş. E her bir kibrit çöpünün uzunluğu C artı bir tane değil miydi? O zaman demek ki sana demek istiyor ki sekiz tane kibrit çöpü kullan diyor yani orada. Dolayısıyla uzun kenarında kaç adet kibrit çöpü varmış? Bir tane uzun kenarında sekiz tane. Doğru cevabımız ne olacaktı arkadaşlar? A seçeneği. Evet. Geldik beşinci soruya. Ertuğrul, Kerem, Furkan ve Fatih birer cebirsel ifade söylüyorlar.
Buna göre dört arkadaştan hangilerinin söylediği cebirsel ifadeler birbirine eşittir diyor. Bakalım. Cebirsel ifadeler birbirine eşittir. Bu üç A artı altı B zaten. Bu iki B eksi altı C. Şurada bir eksi iki var. Şurada bir eksi ikiyi içeriye dağıtımda ne olacaktır? Eksi iki B eksi altı C. Öyle mi? Evet. Bunu da içeriye dağıttığımda üç A artı altı B. Bakın bu da üç A artı altı B. Bu da üç A artı altı B'dir. Dolayısıyla Fatih ile Ertuğrul'un cebirsel ifadeleri birbirine eşit olacaktır. Ertuğrul ile Fatih olacaktır. Doğru cevabımız arkadaşlar. Burada e, cevap anahtarında Bursa olarak gösteriyor cevabı. E, galiba e, Bursa, evet zaten Bursa değil mi? Tam doğru. Ben bir an C'nin yerine koymuşlar ya. O yüzden şey karışıklığı oldu zannettim. Evet doğru zaten. Ertuğrul'la Fatih Bursa olacak doğru cevabımız. Evet. Akın üzerinde birden altıya kadar rakamların yazılı olduğu kartları mavi kutuya atıyor ve kutudan rastgele iki kart çekiyor. Çektikleri sonucun toplamı dokuz oluyormuş. Sayılar birden altıya kadar. Evet, çekilen kartın iki olma olasılığı. Şöyle düşünelim. iki tane kart çekiyorum ben, tamam mı? iki tane kart çekiyorum. Şöyle. Birinin üzerinde iki yazıyor. E, toplamının dokuz olması için burada en az ne yazması lazım? yedi. E, yedi benim kartlarımın arasında yok ki. O zaman olasılığı nedir onun? Sıfırdır. Hiç düşünmeye gerek yok arkadaşlar. Evet, Excimer lazer ameliyatlarında en son teknolojilerden biri de femtosaniye yöntemidir. Bu yöntem hastanın gözlerini en az ve kusursuz biçimde cerrahi operasyon hazırlıyor. Bir hastanın iki gözünün lazer operasyonu bu yöntemle dokuz dakika sürmektedir. Evet, bir hastanın iki gözünün de iki gözünün de dokuz dakika sürüyormuş. Hasta bu işlemi olduktan sonra ilk sekiz saat sonra normal yaşantısına devam edebiliyormuş. Bir göz hastanesinde günde ortalama altı hasta iki gözünden de lazer ameliyatı oluyorsa toplam geçen sürenin, ameliyatta geçen sürenin femtosaniye cinsinden değerini soruyor bana. Süper. Ben önce şurada küçük bir düzenleme yapayım. bir femtosaniye on üzeri eksi on beş saniye. Yani saniyenin işte bu kadar birim diyor. Yani e, saniyenin on üzeri on beşte biri kadarmış. Peki bana tam tersi lazım. Ben bir saniye ne kadar yapar? O zaman bunun pozitiflisi olacak değil mi? on üzeri on beş katıdır bu bunun. Femto saniye diyelim şöyle. Tamam, bunu kullanacağım çünkü bu cinsten istiyor benden. Peki e, bir tanesi dokuz dakika sürüyorsa altı tane hastanınki ne kadar sürer? elli dört dakika sürer. Peki elli dört dakika kaç saniye arkadaşlar? Bunu bir dakika altmış saniye olduğu için bunu bir de altmışta çarpıyorum. Çarptım. Sonra ne yapacağım? elli dört çarpı altmış yaptım arkadaşlar. Sonra bir de femtosaniye cinsinden bulacaktım ya. Ee, ben şu anda ne cinsinden buldum? Saniye cinsinden. Saniyeyi bu kadar saniye kaç femtosaniye yapar? Bir de bunu on üzeri on beş ile çarpıyorum. Peki altı ile elli dört çarpalım. Bu sıfırı da buna ilave edelim. Yani on üzeri on altı olsun. altı tane elli dörtte ne yapar? üç yüz yirmi dört mi yapıyor arkadaşlar? Evet, üç yüz yirmi dört yapıyor. Peki benden bunu birimsel olarak istediğim virgül iki tane sola kaydırıyorum. üç tam yüzde yirmi dört oldu. üç tam yüzde yirmi dört çarpı on üzerinde ne oldu? on sekiz oldu. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet. P S I lastik basınç değerinin ölçü sistemidir diyor. Yan tarafta verilen yüz doksan beş altmış on beş ebatlarındaki lastiğin hava basıncı otuz iki P S I ve ile otuz dört P S I arasında olmalıdır diyor. Bu otomobilin dört ayrı lastiğin hava basınçları ayrı ayrı ölçülüyor ve her birinin ölçülen değerinin yüzde yirmisi kadar hava ekleniyor. Yani beşte bir kadar diyor. Şimdi diyor ki hava eklendikten sonra rastgele seçilen bir lastiğin normal değerlerinin dışında olmalısı. Peki bak normal değeri buraya not alalım. otuz iki ile otuz dört aralığındaymış. Şimdi yirmi sekize ben yüzde yirmisi kadar hava vurursam, yani yirmi sekizin yüzde yirmisi kadar eklerseniz yirmi, ne olacaktır? Peki yirmi sekizin yüzde yirmi artır diyor aslında sana, değil mi? Bunu şöyle bulabilirsin. yirmi sekizin yüzde yirmisini bul, üzerine ekle. Ama şöyle de kısa yoldan yapabilirsin. Bak yirmi sekizin direkt yüz yirmi bölü yüzünü de hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yapacağım onu ben? Neden öyle yaptım? yüzde yirmi artırıyorsun sonuçta sen onu. O yüzden ne olacaktır? yüz yirmi bölü yüzüne eşit olacaktır. Şimdi bak burada ne yapalım? bir sıfır buradan gitsin, bir sıfır buradan gitsin. yirmi sekiz ile on ikiyi çarpıp neye böleceğim? ona böleceğim. yirmi sekiz çarpı on iki nedir? Şöyle yapalım. yirmi sekiz çarpı on iki elli altı. Burada da bir tane yirmi sekiz var. altı, on üçün üç elde var bir. üç yüz otuz altı. Bir de bunu ona bölersem otuz üç tam onda altı. Benim aralığımda mı oldu? Evet. Bu kendini kurtardı. Geldim yirmi yediye. Aynı şekilde yirmi yedi çarpı yüz yirmi bölü yüz yapacağım. Yine bir sıfır gitti. yirmi yedi ile on ikiyi çarpıyorum bu sefer. yirmi yedi ile on ikiyi. Burada elli dört var. Burada da ne var? yirmi yedi var. dört. on ikinin x'elde var. otuz iki tam onda dört. otuz iki tam onda dört de bu aralıktadır. otuz iki ile otuz dört arasında. Bu da kendini kurtardı. O zaman geldim üçüncü lastiğime. Şimdi otuz zaten. otuzun yüzde yüz yirmi bölü yüzünü hesaplıyorum. Bak bir sıfır bir sıfır. otuz çarpı on iki üç yüz altmış yapar. üç yüz altmışı da bölersen ona otuz altı yapar. otuz altı benim aralığımda mı? Hayır değil. O yüzden bu olmadı arkadaşlar. Gelelim sonuncuya. yirmi altı çarpı yüz yirmi bölü yüz yapıyordum. Öyle değil mi? bir sıfır gitti, bir sıfır gitti. yirmi altı ile on ikiyi çarparsanız ne olur? Burası elli iki, burası yirmi altı, iki, on birin bir elde var. bir, üç, otuz bir tam onda iki. otuz bir tam onda iki bu aralıkta mı? Hayır, bu aralıkta değil. Bu da kendini kurtaramadı. O zaman dört tane tekerden sadece istediğim iki tanesi bu basınç değerini sağladığı için olasılık değerim ne olacaktır? dörtte iki yani bir bölü iki.
Evet, bir güvenlik şirketi banka kasalarının korunması için beş haneden oluşan bir şifreleme sistemi getirmiş. Her bir haneye birden dokuza kadar rakamlar yazılacak ve hemen yanındaki üslü ifadeler çarpılarak çıkan sonucun onlar basamağını sistem o hanenin şifresi olarak belirleyecektir. Örnek, birinci haneye beş rakamı yazıldığında beş çarpı yüz yirmi sekiz altı yüz kırk. Öyle mi? Bakın onlar basamağı ne? dört. O zaman bu şifre yine dört gelecekmiş. Şimdi aynı sisteme bu rakamlar gelirse şifre ne olur diyor. Şimdi tek tek hepsinin değerlerini bulacağım ve ilk onlar basamağına bakıp şifreyi oluşturacağım. Bunun için ama zamandan tasarruf için şunu yapıyorum ben. Bak hepsinin ilk basamağı dört mü? O zaman buna hiç bakmaya gerek yok. Bu kesin dört. Sonra farklı olan dokuz, altı, dokuz, altı. Şimdi ikinciye bakalım. altı çarpı iki üzeri dört yani altı çarpı on altı nedir? doksan altıdır. Onlar basamağı nedir? dokuz. Demek ki bu şifre dokuz olacakmış. O zaman altı olanları eliyorum. Bak dört altı olanları eledim. dört dokuza devam ediyorum. Bak bir sonraki basamak bunda da altı, bunda da altı. Buna da bakmaya gerek yok. Demek ki kesin altı. O zaman bir sonrakine bakalım. Bunun bir, bunun iki. iki çarpı iki üzeri üç sekizdir. on altıdır. Demek ki bunun onlar basamağı ne olacakmış arkadaşlar? bir olacakmış. Demek ki iki olan elenir. Doğru cevabımız ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Hem zamandan kazandık hem de soruyu çözdük gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar onuncu soru. Yandaki daire grafikte bir alışveriş merkezinde bulunan dükkanların türlerine göre dağılımı verilmiş. Tuhafiye türündeki dükkan sayısı teknoloji türündeki dükkan sayısından üç eksikmiş. Bakın bu bilgi çok önemli. Neden? Bu zaten bize soruyu çözdürecek olan bilgi. Şimdi tuhafiye teknolojiden üç eksikmiş. Bak tuhafiye hangisi? Turuncu kırk beş derece. Teknoloji hangisi? Pembe. Yani aralarında kaç derece fark var? on beş derece. Yani sana diyor ki benim bu on beş derecelik farkım üç sayısına eşitmiş. Yani her on beş derece üç sayısına denk geliyorsa o zaman on beş derece üç ise ben her birinin değerini bulabilir miyim? Bulurum. Önce şu verilmeyeni bulalım. yüz yirmi, yüz seksen, yetmiş beş, kırk beş, yüz yirmi. Burası da altmış dereceymiş. Şimdi on beş derece üç ise on beşin kaç katı altmış derece? dört katı değil mi? O zaman üçün de dört katı on iki. Demek ki burası on iki, burası da on iki olacak. Peki altmış on iki ise yüz yirmi, yirmi dört olur iki katı. Peki her on beş derece üç ise bunun içinde üç tane on beş var. Dolayısıyla bu dokuz olacak. Bunun içinde beş tane var. Dolayısıyla bu da on beş olacak. Orantı yaparak da bulabilirsiniz siz. Şimdi hangisi bu grafikte doğru gösterilmiştir diyor. Ayakkabı, giyim ve mobilyayı soruyor bize. Ayakkabı on beş olmalı. Yani ayakkabı on beş, mobilya yeşil on iki olmalı. Neyi soruyor bir de? Giyim. Giyim hangisiydi arkadaşlar? Giyimde sarı olanmış. Sarı olan da kaç demiştik biz? yirmi dört. Giyime de yirmi dört dedik. Bu hangi doğru cevap arasında var? Bakalım şimdi.
Turkuaz renkli olan ayakkabı değil mi? Evet, turkuaz renkli olan ayakkabı on beş diyor. Burada on sekiz demiş. on beş demiş olabilir. Yeşil on iki olacakmış. Bak yeşil on iki olacakmış. Öyle değil mi? Yeşil olan mobilyaydı. Yeşil olan on iki olacakmış. Burada on sekiz diyor, elendi. Yeşil olan ayakkabı on beş, yeşil olan on iki, diğeri de yirmi dört. Burada oldu. Burada zaten yeşil on iki, ayakkabı on beş ama bu sarı on sekiz olduğundan dolayı sarı kaç olmalıydı? Giyim yirmi dört olmalıydı. Bu da elendi. Doğru cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, on bir. Aşağıda bazı şekiller verilmiş ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler gösterilmiştir. İçinde yazılan ifadeyi iki ile çarpar diyor. İçine yazılan ifadeyi iki kat artırır ve yazılı ifadeler ile toplar diyor. Şimdi örneğin içerisindeki bu sembolü ile değerinden ne diyor? Dikdörtgen içine yerleştirirsek, yani diyor, bunu, bu x'in dikdörtgenin içine yerleştirdiğinizde diyor, içerisindeki altıgen sembolünün değerinden yuvarlak sembolünün değerini çıkartır diyor. Şimdi örnek vermiş. Bakın içinde beş A yazıyor, on A oldu. İçinde dört yazıyor. Bunun ne oldu? dört ile iki ile çarpıp kendisi kadar eklemiş. iki kat artırılıp yazılı ifadeyle toplar diyor. Evet. Sonucunda da bundan bunu ne yaptım? Çıkardım. beş A eksi on iki. Şimdi bu işlemin sonucunda ne olacak diyor. Şimdi dört C ne olacaktır? Bunun içine yazdığımı ben ne yapıyordum arkadaşlar? iki ile çarpıyordum. Bakın şurada altıgenle alakalı bilgiyi verdiğinde ne diyordu? İçine yazılan ifadeyi iki ile çarpar diyordu. O zaman dört C'yi iki ile çarptığımda ben ne olacaktır? sekiz C. Şimdi sekiz C. Peki yuvarlağın içine yazdığıma ne yapıyordum? iki ile çarpıp iki ile çarpıyorum. on dört. İçeride yazan ifadeyi ekliyorum. yedi. Yani şöyle iki çarpı yedi. İçeride de yedi yazdığı için bunu da ekliyorum. Ne çıkacaktır buradan? yirmi bir. E dikdörtgenin içine yazdığımda bu ifadeden bu ifadeye ne yap diyordu bana? Çıkart diyordu. Bunu da buradan çıkarttığımda sekiz C eksi ne olacaktır arkadaşlar? yirmi bir değeri olacaktır. Doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Evet, on ikinci soru. Şimdi Covid salgınından en çok etkilenen ülkelerdeki vaka ve iyileşen oran verilmiş bize. Buna göre vaka sayısının iyileşen hasta sayısının en yakın olduğu ülke ve bu ülkede iyileşen hasta sayısının vaka sayısının oranını soruyor. Şöyle baktığınızda tabloya en yakın olanın Çin olduğunu görüyoruz, öyle değil mi? Peki iyileşen hasta sayısı altmış beş, vaka sayısı doksan bin değil mi? O zaman bunun buna oranını soruyor bana. altmış beş bölü doksan olarak alayım ben onu. Her ikisi de beşin katı mı? Evet, beşe böldüğümde on üç ne olacaktır? beşe böldüğümde on sekiz olacaktır. Doğru cevabım da A seçeneği. Evet. Gezgin apartmanında toplam elli daire vardır. Bu dairelere birden elliye kadar numaralar verilmiştir. Apartman yönetiminin aldığı karara göre daire numarasının asal çarpan sayısı en fazla olan daire En fazla olan iki daire apartmanın en üst katında olacakmış. Yani bu apartmanın en üst katında o asal çarpan sayısı iki olan, yani asal iki diyorum, en fazla olan iki daire numarası olacakmış. Peki asal çarpan sayısı en fazla olan kimdir bir ile elli arasında? Şöyle düşünelim. Ee, bir kere elliye, elliden şöyle geriye doğru düşünsem, bak içinde demek ki birden fazla asal çarpan olacak ki iki, üç, beş, yedi devamlı kullanacağım. Şimdi diyorum ki üç tane olan kullansam, çünkü dört tane asal çarpanla sayı çok büyür. Çünkü en az altı, otuz, iki yüz on olması lazım. O olamaz. Demek ki üçünü kullanarak en büyük sayıyı elde ediyorum. Bak şimdi ikiyi kullansam, beşi kullansam, yediyi kullansam yetmiş olur. Bak not alıyorum. Daha büyüğü var mıdır? ikiyi kullandım, üçü kullandım, altı, yediyi kullandım, kırk iki. Bunu da not edelim. üçü kullandım, beşi kullandım, on beş, yedi ile çarptım. Ne oldu? on bir, yetmiş yedi oldu. Pardon, on beş çarpı yedi yüz beş oldu. O geçiyor. E, yetmişi de zaten almaya gerek yok değil mi? Çünkü elliye kadardı. Başka ne olabilir arkadaşlar burada? E, ikiyi kullanırım, üçü kullanırım, beşi kullanırım. altı, otuz olur bir de. otuz. Başka üç tane asal çarpanı olan var mı? iki, beş, yedi zaten olmuyordu. yetmiş geçiyordu. Yok herhalde. Demek ki en büyük x'i kırk iki ile sanırım otuz oluyor. kırk iki ile otuzun da toplamı ne olacaktır? yetmiş iki olacaktır. Bundan fazla zaten farklı olarak birden elliye kadar üç tane asal çarpanla oluşturulmuş sayı bulsanız bile bunlardan küçük olacaktır arkadaşlar. Evet, yukarıda verilen basketbol potasında A B uzaklığı C D uzaklığına eşit olduğuna göre, yani buradaki uzaklık, buradaki uzaklık, buradaki uzaklığa eşit olduğuna göre diyor. A B noktaları arasındaki uzaklığın on ile çarpımının metre cinsinden değeri tam kısmı hangisinin tam kısmıyla aynıdır? Evet, bakalım şimdi. Burası bir virgül yirmi metre öyle değil mi? bir virgül yirmiden ben şu sıfır virgül elli dokuzu çıkartırsam sıfır virgül elli dokuzu çıkardım. bir, altı, sıfır virgül altmış bir. Demek ki bu C D ile A B'nin toplamı sıfır virgül altmış bir ve bunlar birbirlerine eşitse sıfır tam yüzde altmış biri ikiye bölerseniz eğer arkadaşlar, bunu hatta bir tane sıfır varmış gibi düşünebilirsiniz sonunda. İstediğiniz kadar sıfır ekleyebilirsiniz. altı yüz onun yarısını bulmak daha kolaydır. sıfır tam binde üç yüz beş olur o zaman. A B arasındaki uzaklık. Bak A B uzaklığı sıfır tam binde üç yüz beş. Bana diyor ki bir de bunu onla çarp diyorsan. E onla çarparsan virgül bir tane sağa gelecektir değil mi? O zaman ne olur? üç tam yüzde beş. Peki bunun tam kısmı ne oldu? Tam kısmı üç oldu. Diyor ki aşağıdaki değerlerden hangisinin tam kısmı üçtür? Bakalım hemen. Kök altı. Kök altı e, kök dört ile kök dokuz arasındadır. iki tamlı şekilde yazılır. Olmaz. Kök sekiz de aynı şekilde iki virgüllü yazılır. Olmaz. Kök on bir üç ile dört arasındadır. Yani kök dokuz ile kök on altı arasında olacağı için bunun tam kısmı ne olacaktır? üç tam diye yazılan bir sayı olacaktır. Aradığımda sayı zaten nerededir? C. Peki on yedi nedir? on yedi dört ile beş arasında olduğu için dört tamlı şekilde yazılır arkadaşlar. O yüzden buna hiç bakmadım. Bunu direkt ne yapıyoruz? Çizebiliriz. Geçelim bir diğer sorumuza.
Aşağıdaki grafikler bir kırtasiyede kitapların türlerine göre yaz ve kış sezonundaki satış durumlarını göstermiş. Ne diyor bana? Kış sezonundaki kitap sayısı yaz sezonundakinin şöyle üç katıymış. Kış yazın üç katı. Çok güzel. Şimdi şöyle yapsam. Burasının doksan derece olduğunu biliyorum ya ben. Sıfırlarını atsam değerlerini ona göre versem. Şimdi değer bilmiyorum ben hiç burada şu anda. Yani sıfır açı değerlerini atıyorum şöyle. Bu da doksan dereceydi ya. Yani bu diyorum ki on beş x tane kitap olsun. Bu dokuz x tane olsun. Bu da on iki x tane olsun. Toplamda yirmi bir, otuz altı x tane kitap. E bu bunun üç katıydı ya. Demek ki burası da on iki x tane olsun. Olur mu? Olur. Peki on iki x tane oluruz. Neyi soruyor bana? Kırtasiye kitaplarının türlerine göre yaz ve kış sezonu gösteren grafiği soruyor. Hmm, evet ben zaten üç katı olduğunu biliyorum. Şöyle yaparsam arkadaşlar. Bakın birinci grafikte yani yaz grafiğinde K en fazla, sonra M, sıralama böyle değil mi? K büyük, M büyük, L. Kış sezonunda ise K büyük, L büyük, M. K büyük, L büyük, M olacaktır. Şöyle düzgün yazalım. K büyük, L büyük, M. Sıralamaya bir bakalım. K büyük, L büyük, M. Pardon, K büyük, M büyük, L doğru. K, L, M. Peki satış sayıları arasında üç kat var mı? Bakalım beş, üç daha sekiz, dört daha on iki. Buradan on iki kitap satılmış. Burada ise on beş, yirmi yedi, dokuz, otuz altı. Evet. üç, bire üç oran da var. Cevap aslında zaten A seçeneği. Peki diğerleri neden olmaz? Bakalım yine de biz. Bak K küçük, L küçük, M. Burada zaten sıralama yanlış. Bak K, L, M yine yanlış. K, M, L var ama bak K, M, L doğru. K, L, M de doğru sıralama ama bak satış sayılarına bak. Bu da on iki, bu da on iki. Bunların arasında üç kat oran olması lazımdı. Dolayısıyla C seçeneği de elenecektir arkadaşlar. Evet, sorularımız bu kadar mıydı? Bakalım on beşin soruymuş. Evet, biraz hızlı bitti galiba. Sorularımızın çözümü bu kadar arkadaşlar. Geriye çok az bir şekilde e, kaç bir ya da iki tane il olması lazım. Onları da bugüne yetiştirmeye çalışacağım. Bitireceğiz hepsini inşallah. Tamamlıyoruz. Gerçekten çok uzun soluklu oldu videoların çekimi. Çünkü çok fazla sayıda soru yayınlandı. Bunları size yetiştirmek için inanın çok çaba sarf ediyorum arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde de size buluşturmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olabilmiştir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.